Evet, 24 Haziran 2025 Hasan kardeşimle İtecik Tepesi'ne tırmanıyoruz. Yol bu şekilde. Toprak yol. Kayalı köyünden hemen sağdan çıkıyoruz arkadaşlar. İtecik Tepesi, İtecik lalesiyle meşhur endemik bir bitki. Cezası da bayağı bir var, 500 bin lira gibi. İşte böyle yoldan gravellerle tırmanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası bayağı bir sert. %10'a 14-15. Bisikletler de kayıyor bu arada. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet. Süper. Aman dostum dikkat et. Aman dikkat et. Çok tehlikeli de telefonu. Tehlikeli yerde oynamayacaksın. Burada %16, %17 eğim var. Evet. Arkadaşlar, bu eğimde telefonla oynamıyorsunuz. Hasan'ı kayda aldık. Ah. Tırman babam tırman, sıcağın altında. Evet arkadaşlar, bir 200-300 metremiz kaldı. Ama eğim <laughs> baya baya kendini arttırdı. Şu an %18, %19. Bacaklar yanıyor. Elektrik çarpmasın bize. Evet. Geldik. Bir ferahlama geldi arkadaşlar. Esinti. Hadi Hasan. Sprint. Sprint hadi. Ah! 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 Allah. Hasan bisiklet kayıyor artık. Evet çıktık abi. Elimizi almadan çıktık.